Hoca FBA'dan herkese merhabalar. Sözel mantık sorularında pratik yapmaya devam ediyoruz. Bir kamu kurumu mülakatla büro memuru, veri hazırlama memuru ve bilgisayar programcısı alımı yapacaktır. K, L, M, N, O, P, R, S adlı kişilerin gireceği mülakat ve saatine ilişkin şunlar bilinmektedir. Sınav saat 9'da başlayacak ve adaylar mülakata yarımşar saat arayla odaya alınacaktır. Bizim için önemli 3 bilgi var. Kişiler, mülakat ve saat. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Temel konu anlatımlarında da anlattığımız gibi gün, ay, saat, hafta gibi düzenli değişenler üzerine kurarız biz tabloyu. Kişiler üzerine de kurmayız. Kişilere benzer değişkenler üzerine de kurmayız. Her zaman düzenli değişkenler üzerine kurarız. Bize zaten hap bilgi vermiş. Sınav 9'da başlayacak ve yarımşar saat arayla olacakmış. O zaman 9'da başlayacak sınav. 9, 9.30, 10, 10.30, 11, 11.30, 12 ve 12.30'a kadar yazdık. Sebep çünkü 8 kişi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mülakat saati yazdık 12.30'a kadar. Şimdi bakın 3 tane bilgimiz vardı bizim. Birincisi saatti, ikincisi kişi ve mülakat. İşte biz tabloya bunları yerleştireceğiz. Saati yazdık, kişi ve mülakat. İşte tablomuz bu arkadaşlar. Biz verileri bunlara yerleştireceğiz. Önce net bilgileri yerleştirerek başlayacağız. Daha sonra elimizde olan dışına, tablonun dışına yazdığımız verileri tabloya yerleştirerek sorumuzu çözeceğiz. Aynı bölümden mülakata girecek adaylar ard arda mülakat yapılan odaya alınmayacaktır. Yani veri hazırlama memuruysa yanında veri hazırlamacı olmayacak. Bürocuysa yanında bürocu olmayacak. Bilgisayarcıysa yanında bilgisayarcı olmayacak. Evet, bu ikisini tamamladık. Mülakata 12.30'da giren O. Demek ki O'nun yeri garantiymiş. Mülakata 12.30'da girecekmiş. Devam ediyor. Veri hazırlama memurluğu için başvuruda bulunmuştur. Demek ki Mülakat sebebi de mülakata girecek bölüm ise veri hazırlamaymış. Bu da tamam. Devam. Veri hazırlama memurluğu için başvuran P'den bir önceki sırada yalnızca M mülakata alınmıştır. Temel konu anlatım videolarında bundan da bahsetmiştik. Yalnızca bir kişi geçmiştir demiştik mesela. Buna dikkat edin demiştik. 2 ile 1'i söylerse bu demiştik. P'den bir önceki sırada yalnızca M ise P 2'dir, M 1'dir. Peki P hangi mülakata girmiş? Veri hazırlama. Veri hazırlamaymış. Bu da tamam. M'den 1,5 saat sonra büro memurluğu mülakatına girecek olan R'dir. M 9'du, 1,5 saat sonra 10.30 olur. Demek ki R neye girecekmiş? Büro memurluğuna. Büro memurluğu için sınava girecek. Bakın, aynı bölümden mülakata girecek adaylar ard arda mülakat yapılan odaya alınmayacaksa ben saat 10'a büro memuru yazamam. Veri hazırlama yazamam. Demek ki buraya bilgisayar yazmam lazım. Devam. N ile S arasında iki kişi sınava alınacaktır. Evet, temel konu anlatımında üzerinde durduğumuz şeylerden biridir. Bakın 1, 2 kişi. Bunlar değişebilir çünkü hangisi önce hangisi sonra yazmıyor. S de veri hazırlamacı olacakmış. Şimdi sadece biz bu bilgileri yerleştirdiğimizde işin büyük bir kısmını halletmiş olacağız. N ve S arada iki kişi var. N'yi ben 10'a yazdım. 10.30, 11, 2 kişi. S'yi de 11.30'a yazabilirim. Başka? Başka bir ihtimal var mı? N'yi 11'e yazdım. 1, 2 kişi atladım. Bakın S'yi yazacak yer yok. O zaman ben N'yi buraya yazarım. 1, 2 kişi atlarım. S'yi de buraya yazarım. Peki bunlar şurada gösterdiğim gibi yer değiştirebilir mi? Hayır. Neden? Çünkü S veri hazırlama memuru olması gerekiyormuş. Saat 10'da giren ise bilgisayar mülakatına girmesi gerekiyordu. O zaman yer değiştirme özelliğini kaybeder. Hemen şunu sileyim. Şimdi elimizde ne var? Elimizde bakın K ve L var. K ve L kaldı. Fakat hangisi önce hangisi sonra mülakata gireceğini bilmediğimiz için yer değiştirme özelliğine sahip. Hemen şuraya bakalım. Veri hazırlama yazılamaz çünkü burada var. Büro memuru yazılamaz çünkü burada var. O zaman buraya kaldı. Şöyle biraz daha güzel yazalım. Bilgisayar. Şuraya bakalım. Buraya veri hazırlama yazamam. Çünkü iki tarafında da var bir de yani. O zaman ben buraya bilgisayarcı yazarım.
Büro memuru yazarım. Buraya bakalım. Buraya da bilgisayarcı yazarım. Büro memuru yazarım. Ama veri hazırlama yazamam. İşte tablomuz bu. Bütün soruları bu tablo üzerinden çözeceğiz. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. O'dan hemen önce L mülakata girmiştir. O en sonda, hemen önce L mi mülakata girmiş? Hayır, bakın K ile L değişken olduğu için kesinlikle doğru değilmiş. S mülakata alınan 5. kişidir. 1, 2, 3, 4, 5. kişi K ya da L olması gerekiyormuş. S 6. kişiymiş. R saat 11.30'da mülakata alınmıştır. 11.30'da bakıyoruz. S alınmış. N saat 10'da mülakata alınmıştır. Evet. 10'da mülakata alınmış. R'den hemen sonra K mülakata alınmıştır. R'den hemen sonra L ya da K değişkendir. Cevap Denizli'ymiş. M'nin büro memurluğuna başvurusu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. M'ye bakalım. Bilgisayar ya da büroydu. Kesin büroymuş. O zaman K ile L aynı bölümden mülakata başvurmuştur. K, L değişken, bilgisayarda olabilir, büroda olabilir. Kesin yanlış değil. 4 kişi bilgisayar programcılığı için mülakata başvurmuştur. Şimdi bakalım, burada M bilgisayar artık yok. Büro 1, 2, 3 kişi, demek ki yanlışmış. N ile K farklı bölümlerden mülakata başvurmuştur. N bilgisayardı. K değişken, büroda olabilir. Kesin yanlış değil. 3 kişi veri hazırlama memurluğu için mülakata başvurmuştur. 1, 2 ve 3 yanlış değil. K büro memurluğu için mülakata başvurmuştur. K değişken, bilgisayarda olabilir, büroda olabilir. Demek ki cevabımız Bursa'ymış. Buna göre K, L, M adlı kişilerden hangileri veri hazırlama memurluğu için mülakata girmiş olamaz demiş. K ile başlayalım. K bakın L ile değişken ve zaten ikisinde de veri hazırlama yok. Demek ki K olamaz. L'ye bakalım. L de K gibi değişken ve bilgisayar ya da büro bilgisayar. İkisinden birini seçebilir. Demek ki veri hazırlama olamaz. M'ye bakalım. M bilgisayar ve büro ikisinden biri olabilir. Demek ki üçü de veri hazırlama olamaz. Cevabımız Edirne'ymiş. Bilgisayar programcılığından yalnızca iki kişinin mülakata başvurduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Demek ki 1 ve 2 garanti vardı. Öbürlerini eledik. M büroya, yine L ya da K'dan biri büroya, sadece N ve K ya da L'den biri bilgisayara girmiş olacak.
K bilgisayar programcılığından mülakata başvurmuştur. Olabilir de olmayabilir de, kesin yanlış değil. 7. sırada mülakata alınan kişi büro memurluğu için mülakata başvurmuştur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, kesinlikle yanlış değil. Büro memurluğu için mülakata girecek. 3 kişi veri hazırlama için mülakata başvurmuştur. 1, 2, 3. Demek ki kesin yanlış değil, hatta doğru. M bilgisayar programcılığından mülakata başvurmuştur. M'ye bakıyoruz. Büro memurluğundan başvurmuş. Kesinlikle yanlış. L büro memurluğu için mülakata başvurmuştur. K ve L değişken. İkisi de olabilir. Demek ki cevabımız Denizli'ymiş. Çıkmış bir KPSS sorusu. Güzel bir soru. Fakat biz temel anlatım videoları ile işin özünü kavradığımız için bakın ne kadar kolay çözüldüğünü göreceksiniz. Bir benzin istasyonuna gün içerisinde her biri diğerinden farklı zamanlarda gelen A, B, C, D, E, F, G ve H araçları benzin, LPG ve mazot türünde yakıt almıştır. Her biri sadece bir tür yakıt alan bu araçların istasyona geliş sıraları ve aldıkları yakıt türlerine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Verilen bilgilerden hangi veri üzerine tablo kuracağımızı artık anlamışızdır. Ne üzerine tabloyu kuracağız? Geliş sıralarına. Neden? Zaten burada değişken olan araç isimleri ve yakıt türleri. Ama düzenli değişken olan geliş sıralarıdır. Yani geliş sıraları dediği kaç tane araç ismi var? 8 tane. 8'e kadar biz sıralama yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşte tablomuzu bunun üzerine kuracağız arkadaşlar. Şimdi şöyle ayıralım. Bize verilenler neydi? Sıralamaydı. Onu zaten yazdık. Diğeri neydi? Araç isimleriydi. İ olarak belirtsek. Diğeri neydi? Akaryakıttı. Onu da A olarak belirttik. Şöyle güzelce indirelim. Birbirlerine karışmasın. Şimdi verileri tabloya yazacağız. Neydi? İstasyona ilk sırada gelen E aracı mazot almıştır. Hemen 1'e E aracını yazacağız ve mazot aldığını da belirteceğiz.
F ve G araçlar arasında istasyona sadece G aracı gelmiş ve mazot almıştır. F ve G arasında C aracı gelmiş. Şöyle G ve C'de mazot almıştır. F ile G hangisi önce hangisi sonra bilmediğimiz için bu değişken işaretini yaptık. C'ye de mazot aldığını belirttik, unutmayalım diye. B ve H araçları arasında istasyona sadece bir araç gelmiştir. B ile H arasında istasyona sadece bir araç gelmiş. B ve H araçları arasında LPG almıştır. Şurayı da unutmayalım. Hangisi önce hangisi sonra bilmiyoruz. O yüzden bunu da belirttik. Her ikisi de LPG almış. B'de H'de. H aracından hemen sonra bakın temel konu anlatımlarında üzerinde durduğumuz konulardan biri, özelliklerden biriydi. Hemen sonra F aracı. H'den hemen sonra F aracı bizim için önemli. Bakın B, H, H, F, F, C, G. Bakın bunlar birbirleriyle bağlantılı. C aracından sonra sadece bir araç yakıt almıştır. Demek ki C araç 7'deymiş. Sonra sadece bir araç. Bakın sadece bir araç, sadece bir araç kaldı. Yakıt almıştır. C neydi? Mazottu. Onu da belirttik. İstasyonda arda arda aynı tür yakıt satılmamıştır. Ne demekti arkadaşlar? Mesela burası mazotsa yanına mazot gelmeyecekti. İşte şurada LPG'si yanına LPG gelmeyecekti. Bunu söylüyor. Şimdi verilenleri bir yazalım. Şununla başlayabiliriz. C'nin yerini biliyoruz. C de tam ortadaydı. F ve G arasında olacaktı. O yüzden şöyle belirttik ve F ile G'nin de değişken olduğunu vurguladık. F ile alakalı bir şey daha biliyorum. Bakın H aracından hemen sonra F şuradaydı. H aracından hemen sonra F geldiğine göre F 8. sırada olabilir mi? Hayır. Çünkü 7'deki C garanti. O zaman 5'e H gelirmiş. 6. sırada F varmış ve F ile G de değişken değilmiş. Devam edelim. B ile H arasında bir araç daha varmış. H'nin yeri de garantiydi. Bakın B o zaman buraya ve H aracı buradaymış. Araya bir araç gelecekmiş. B ile H aracı hangi akaryakıt almıştı? LPG'yi. Hemen onları da yazalım. Bakın ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz işte. Şimdi burada L var. Burada mazot var. O zaman buraya biz benzini yazarız. Çünkü yan yana gelmeyecekti. Burası L olamazdı. Aynı zamanda M olamazdı.
Ne kaldı elimizde? Elimizde bizim A kaldı ve D kaldı. Hangisi önce hangisi sonra bilmediğimiz için de değişken olduğunu da gösteriyoruz. Peki tablo dışında olanlar, onları yerleştirelim. A mazot alamazdı, LPG alamazdı. O zaman bu ikinci sıraya B'yi, benzini yazdık. D'ye bakalım, dördüncü sıraya bakalım. LPG alamaz garanti. O zaman ya benzin alacak ya da mazot alacak. Peki biz bir de 8. sıraya bakalım. Mazot alamaz. O zaman burası da ya benzin alacak ya da LPG alacak. İşte bütün soruyu bu tablo üzerinden yapacağız. Buna göre A, D, G araçlardan hangileri mazot almış olabilir diyor. A'ya bakalım. A burada değişkenlik var. Mazot alabilir. D aynı şekilde değişkendir. Zaten altında da mazot var. G'ye bakalım. G ya LPG alır ya benzin alır. Demek ki 1 ve 2'ymiş. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Benzin alan toplam 2 araç vardır. Bakalım. 1 burada, 2 burada. Burada değişken olduğu için arkadaşlar olabilir de olmayabilir de. O zaman kesin yanlış değil. 2 tanesi garanti. Fazla da olabilir. Kesin yanlış değil. Mazot alan toplam 4 araç vardır. 1 olabilir 2, 3 tane. Evet, en fazla 3 tane olduğu için 4 araç değilmiş. Kesin yanlışmış. LPG alan toplam 3 araç vardır. 1 var, 2 var. Burada da olabilirlik var. Demek ki olabilirmiş, yanlış değilmiş kesin. Mazot alan toplam 3 araç var. 1 olabilir 2, 3. Demek ki kesin yanlış değilmiş. Benzin alan toplam 4 araç var. 1, 2, 3, 4 şeklinde söyleyebiliriz. O zaman cevap Bursa'ymış. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diye sormuş. İkinci sırada B aracı yakıt almıştır. İkinci sıraya bakalım. A ya da D değişken, B aracı değil. Üçüncü sırada A aracı yakıt almıştır. 3'e bakalım. Kesin B aracı yakıt almış. A değil. Dördüncü sırada D aracı yakıt almıştır. 4'e bakalım. A ya da D değişken. Kesin doğru değil o da. Beşinci sırada H aracı yakıt almış. 5'e bakalım. Evet, H aracı yakıt almış. Altıncı sırada G aracı. 6'da değil 8'de G aracı yakıt almış. Demek ki cevap Denizli'ymiş.
Az satılan akaryakıtın benzin olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Az satılan benzin ise o zaman 4'teki benzini 8'deki benzini eledik. Onlar da mazot ve LPG kaldı. A aracı benzin almıştır. A değişken olduğu için mazot da alabilir, benzin de alabilir. Kesin doğru değil. D aracı benzin almıştır. A ve D değişken olduğu için kesin doğru değil. D aracı mazot almıştır. Evet, yine değişkenlik kesin doğru değil. G aracı benzin almıştır. Hayır, LPG. Çünkü benzin sadece 6 ve 2'deki aracı almış. G aracı LPG almıştır. Evet, G aracı LPG almış. Çünkü benzini burada azaltmak için silmiştik. Cevap Edirne.